Abi bize şey lazım, bize şey lazım. Aksesuar. Helal helal helal. Harikasın. Bravo. Çok iyi. Abi Gale'a abi adam atladı. Çok iyi. Çok iyi abi. Ama attı. Tuttu. Tuttu. Tuttu tuttu tuttu. Nice. Nice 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 nice. Nice, tamam. Avantaj şu an bizde. Yetiş. Nice. Aldık aldık aldık. Hoppa. Çok iyi. Tuttum. Abi yine bastı. Bu sefer kurtulamadı. Hiperim aktif olduğu için. Bak dalınca ne oldu? Yenildik mi? İyi bari adam oraya pusmuş. Nice. İkisi de mi dondu baba be? Süper. <gasps> Ama tutması lazımdı onun ya. Bitti abi. Finish mi? Finito mu? Helal lan sana. Bitti. <laughs> Nice. Baz maz. Bak burada baz oynayın bak. Random oynayarak kesin win yaparsınız. Ama aksesuar olması lazım. Ve yıldız gücü de olursa iyi olur abi. Kötü fena olmaz. Ama şu an sıkıntıdayız. Şu an sıkıntıdayız. Şu an sıkıntıdayız. Umarım ölmeyiz. Umarım ölmeyiz. Umarım ölmeyiz. Abi bize şey lazım. Bize şey lazım. Aksesuar. Helal helal helal. Harikasın. Bravo. Çok iyi. Tamam buradan daha da vermeyiz abi. Hiperim de doldu. Yeter ki birisi denk gelsin. Gale var. Atlarsak abi aksesuar atar bize. O yüzden biraz zor durumda yakalamamız lazım onu. Her türlü bekleyeceğiz. Şu an için içeriği aldık zaten. Bu yayın bittikten sonra güzel bir video açacağım. O videoya bakarsınız. Abi Gale'a abi adam atladı. Çok iyi. Çok iyi abi. Ama süperim de olmuyor. Ne? Ki duvarımı vura atsaydık. Attı. Tuttu. Tuttu. Tuttu tuttu tuttu. Nice. Nice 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 nice. Harika. Oğlum bu adam fena oynamamış ha. Alamazsın ki beni. Olmaz kalsın alıyordu ha. Nice. 11 yük. 11 yük abi, adamın tarayı yapacağız mı şimdi? Attı süperi. Çok iyi. Tamam gel zaten satmaya geldi diyeceğim de yo oynuyor lan. Kanki gel.
Çok güzel. 4368 de bayağı fazla vuruyor. Son maç. Son maç. Son maç. Kayıt açıklayacağım belki ondan mı ekstra kasıyor da. Yok. Ya daha gelmez. Şimdi içeriye doğru geldik. Yine baz var abi. Bo var. Aşağı doğru geldik. Yine gözüküyoruz. O çok hasar yedim. Hayır hayır hayır. Bayağı hasar yedim. Nasıl o kadar geriye gitti? Nice, tamam. Avantaj şu an bizde. Yetiş. Nice. Aldık. Aldık aldık. Hoppa. Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Mortis ne yapıyor Mortis? Bayağı güzel. Bak. Temkinli oynamak var ya burada müthiş önemli. Büyük ihtimal burada birinci olacağız ve odaya yeni birini alıp onu 1000 kupa yapacağız, tamam mı? Böyle Tara'dır, Bo'dur veya Stu'dur. Stu değil de Surge falan, onlar gayet güzel gidiyor burada. Dark falan Jackie de olur. Ama içeri durmamız lazım sürekli. Shield'i fena olmaz. Bilgisayara nasıl indirdin? Kanka şimdi içerik üreticisi olma gibi bir düşüncem var. Artık bilgisayara nasıl o tarz, yani bilgisayar oynuyorum ama o tarz nasıl indirdin, nasıl ettin falan videoları çekmesem daha iyi olur. Gitmeyeceğim, sadece süper dolduracağım. Ama sen üzerime atlarsan kanka. Abi kesti bizi. Abi kesti bizi. Edgar ne yaptın lan sen? Bir de süper attım adama ben. Süper attım mı? Stunlanmasına rağmen kesti. Kesememesi lazımdı. Vallahi helal olsun. Ben hatta kesin keseceğime inanıyordum da. Şey avantajı bayağı iyiydi. Tamam, hiperim dolmak üzere. Dur aksesuar basacağım kanka, bekle. Bastık aksesuarı. Solda bir var. Nice. Hiperim de doluyor. Çok iyisin. Çok iyisin baba. Helal. Şimdi hiperimiz var. Gel. Gel global kardeşim. Tuttum. Abi yine bastı. Bu sefer kurtulamadı. Hiperim aktif olduğu için. Kanka sonra ne yapacaksın? Abi süper bastım, mayın vardı çünkü. Nice. Bin yaptık, güzel. Tamam, ilk bin oldu. Kanka ne yapıyorsun sen? Mayın otursa orada ne güzel olurdu. Arkadaşı doğdu. Edgar doğdu ama bak sıkıntı. Sıkıntı çar abi. Ve bitti. 1000 tara yaptık. Odaya gelen kardeşimizi eline sağlık, güzel de oynadı. Bak 6'ya 0 bayağı güzel oynadı. Ve benim bazda 1100 oldu. 1070'te. Kardeşim güzel oynadın. Sen arkadaş ekliyorum. Böyle denk geleni de arkadaş ekleyeceğim bu arada, söyleyeyim. Oğlum Brawl TV'ye giriyoruz 2 saattir. Oda kodu yukarıda yazıyor. Bu arkadaşa 1000 yaptığımızda gelirsiniz. Abi Leon falan var içeride. En iyisi şu an beklemek. Abi ben aldım yükleri. Aa kestik onu. Abi nice.
Tuttu. Tuttu tut. Hayır hayır, daha kaçamazsın. Hayır, ölmemem lazım. Hayır hayır. Geri gel, geri gel, geri. Hiç gerek yok. Ben gelmiyorum Lili, sen git. Kanka işte gitmeseydin daha iyi olurdu ya. Niye gidiyorsun kanka? Gitmesen işte. Ya ama gitme. İçeriye almamız lazım. Bolluk kıtlık da içeri alınır kanka. Niye gidiyorsun adamın peşine? Bak şu an bütün avantajımızı verdik. Vallahi verdik abi. Abi niye ikinci değiliz hala? Nice. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum şunu da var ya. Oğlum. Son maç. Son maç. 1000 olacak. Yeni oyuncu alacağız oraya, tamam mı? Ben asla izin vermem ve sürekli kendimi en güzel şekilde savunurum derken abi Frank zorluyor. Şu an bayağı hızlı süperim doluyor. Çok iyi. Abi birini atarsam süper sıkıntı olabilir. Shelly orada. Abi ne yapıyorsun kanka? Öldüm. Ben belki ölmüş olabilirim. Kaçarsam oradan. Abi Mo bunu yapmak zorunda değilsin. Abi kaç kez zorluyor? Abi şey bizim Lili nerede? Lili gitme. Ya Allah peygamber aşkına gitme. Hayır hayır gitme. Gitme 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 kal. Allah'ına pıs abi pıs. Gitme baba. Hiç gitmene gerek yok. Kal. Lan bunlar da bayağı tetiklenmiş bize ha. Bak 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 bak. Hiper bir de olsun. Şimdi hiper de olsun. Hiper de olsun abi. Bizimkinin de süperi dolarsa birini atlayarak kesebiliriz aslında. Tamam, hiperim var abi. Güzel. İyiyim brother, senin ne haber dostum, selam. Bekliyoruz hala. Adamların 900 yükü var. Aynen yukarıdan rushlasınlar olur. İçeride olduğumuzu biliyor zaten. Dalmak da istemiyorum. Bak hala pusuyorlar o sağ üstte. Hani atlarsak bizi zor durumda bırakırlar. Gerek yok abi. Gerek yok abi. Şimdi bir tarafa dalarsak diğer taraf bize dalacak. Kimse gidip onlara dalmayacak büyük ihtimal. Oo, Rizo Gaming bir sürü hediyelik atmış. Kanka çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Minnettarım. Teşekkür ederim. Bak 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 bak. Lili'yi görüyor musun kanka? Bunlara gerek yok ki. Ya yüküm de yok baba. Yüküm olsa. Bak dalınca ne oldu? Yenildik mi? İyi bari adam oraya pusmuş. Nice. Bizimki o süperini bekletse ben bir adama hiperli süper attığım zaman onu keseriz. Ama olsun, sıkıntı yok.
Rıza Gaming teşekkür ederim. Çok sağ ol kanka bu arada. Minnettarım. Abi süper. Abi süper ne kötü denk geldi oradan. Tamam ikinci olduk. Nice. Abi birinci olmak olamayız. Ama güzel. Tamam amacımıza ulaştık. Odaya şimdi kim gelecek abi? Kim gelmek istiyor odaya? Bin yaptık arkadaşı. Bak mis gibi bin yaptık abi. İlk başta o süperim tutsaydı çok daha iyi olurdu ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kenji var, tamam bütün kutular bizim abi. Tamam kestik Kenji'yi. Nice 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 nice. Hemen aşağıdaki yükleri almaya gidiyorum. Sen kal orada diyeceğim ama abi aldım onları. Ya Edgar niye gidiyorsun oraya ya? Öf. Kaçalım abi yukarı. Master of Play hoş geldin. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Kod turnuvamız var. Ama bu yayın devam etmiyoruz ona. Brawl Pass Plus ödüllü kod turnuvamız var. Sonraki yayınlarda ona devam ederiz. <clears throat> Kenji. Onu yem olarak bıraksaydık çok oluyor olurdu abi. Yem olarak bıraksaydık o yükü var efsane olurdu. Bekleyelim. İkisi de mi dondu baba be? Süper. <gasps> Ama tutması lazımdı onun ya. Onu tutması lazımdı ya. Şansa bak. Tuttu abi, bu tuttu. Kanka. Öyle niye kaçtın bir anda? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Abi max rank geliyor birazdan. Selamun aleyküm kardeşim. Lan Bas hileci bir karaktersin lan. Baz harbi fena karakter. Aha. Kanki. Oo bir şeyler deniyor bunlar. Bak bak bak. Kit atlıyor. Kenji süper atıyor bak. Bunlar akıllı. Son maç. Üçüncü takipçimizi de max rank yapacağız bu yayında. Bu son. Yo, eksiği mi Shelly? Yine bir maç var zaten. Oğlum kaçıyor lan içeriye.
Çok iyi lan, içerideki yükleri bıraktılar. Aferin size. Ama ölmeyeyim. Tamam iyi. İyi Shelly orada. Bir daha, bir daha süper. Harikasın. Nice nice, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. İçeri karıştı abi. Çok iyi. Bu maçtan sonra bitiyor. Bu sefer bitecek. Ama az önceki maçta çok garantiydi. Benim hatam. Süper tutturacaktım. Süper tutturana kadar o kadar böyle nişan alması uğraştırıyor ki. Yok nişan alacağım, şey yapacağım falan. Nereden abi süper dolduruyor? Ulan kite bak. Atla üstümüzde, hadi gel. Bu arada kit ve ne yapıyorsun kanka sen? Bitti abi. Finish mi? Finito mu? Helal lan sana. Bitti. <laughs> Nice. 30 rütbe diyorum ya. Max Rank Shelly. Üçüncü arkadaşımızı da yaptık bu yayında. Nerede bu adam? Süper attım. Aa, sonunda. Tamam Rafa Silva kesin aldı. 13 yük kanka. 13 yük. Selam Kerem, hoş geldin dostum, merhaba. Yayın açacağım mı Kerem? Baskın atalım sana. 1 saat 40 dakikadır yayındayız. Üçüncü arkadaşımızı da Max Kademe karakteri ulaştırmayı başardık. Abi çok iyi. Abi bunu da arkadaş ekledik zaten. Çok güzel bak, odaya geliyorsun. Max rütbe yapıyorum ve seni arkadaş ekliyorum. Ne kadar güzel değil mi?